Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün sizinle ışığın yayılması ve yansıması konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Çevremizdeki nesneleri ve renkleri görmemizi sağlayan, yani insan gözü tarafından algılanabilen enerjiye biz ışık enerjisi diyoruz çocuklar. Güneş, yıldızlar, ampul, mum gibi kaynaklardan çıkan ışık enerjisi doğrusal bir yolla yayılır ve ışık ışınları olarak adlandırılır. Işık kaynağı ışık yayarak etrafı aydınlatan cisimlerdir. Ve ışık kaynaklarını biz iki başlık altında inceleyebiliriz. Bunlardan ilki doğal ışık kaynakları. Doğal ışık kaynakları denildiğinde aklımıza kendiliğinden çevresine ışık veren kaynaklar gelecek çocuklar. Yani yıldızımız güneş gibi ve diğer yıldızlar gibi, yıldırım, şimşek gibi doğada karşılaştığımız canlılardan ateş böceği gibi örnekler doğal ışık kaynaklarına örnek olarak verilebilir. İkinci olaraksa yapay ışık kaynakları. Yapay ışık kaynakları ise insanlar tarafından yapılan ışık kaynakları. Buna da örnek olarak mum, el feneri, meşale, ampul, TV ekranı, televizyon ekranı verilebilir. Işığın doğrusal bir yolla yayıldığını ve izlediği yolu da ışık ışınlarıyla ifade ettiğimizi söyledik. Çevremizde de rahatlıkla bu durumu gözlemleyebiliriz çocuklar. Ağaçların yaprakları arasından yayılan ışık ışınları örnek olarak verilebilir. Dikkat edin, burada çok net. Spot ışıkları, sahne aydınlatmada kullanılan spot ışıkları da yine ışık ışınlarının doğrusal yayıldığını görmemizi sağlar. Araba farları benzer şekilde ve yansıtıcı yüzeylerde ışık ışınlarının doğrusal olarak yayıldığını bize gösteren örnekler arasındadır. Bir cismi görebilmemiz için muhakkak ışık kaynağı olmalıdır. Eğer ışık kaynağı yoksa ortam karanlıktır ve cisimler görülemez. Işık kaynağından çıkan ışık ışınları çocuklar cisme çarpar. Cisme çarptıktan sonra tekrar geri yansır ve gözümüze gelir. Böylece biz bisikleti görebiliriz. Ya da ışık kaynağından çıkan ışık ışınları doğrudan gözümüze gelir. Bu kez de ışık kaynağını da görebiliriz. Dolayısıyla cisimleri görebilmemiz için bizim iki tane koşulumuz var. Ya cisimden gözümüze ışık gelecek ya da üzerine düşen ışığı cisim bize geri yansıtacak. Yani ya kaynak olacak ya da yansıtabilecek bir cisim olacak diyoruz.
Örneklerle devam ediyoruz. Işığı tanımlarken bir enerji türü olduğunu söylemiştik. İlk boşluğumuz ışık bir enerji türüdür olmak zorunda. Ateş böceği, yıldırım, şimşek gibi örnekler verilmiş. Bunlar ışık kaynakları çocuklar. Ancak dikkat ederseniz doğal ışık kaynaklarına verdiğimiz örnekler yine yıldızları da içine dahil edebiliriz. Bir kaynaktan çıkan ışık nokta nokta ve nokta nokta olarak yayılır diyor. Bir kaynaktan çıkan ışık ışınları çocuklar her yöne ve doğrusal olarak yayılır. Bunu en başından beri zaten dile getiriyoruz. Şimdi noktasal bir ışık kaynağı çizelim. Noktasal bir ışık kaynağından çıkan ışık ışınları her yöne ve doğrusal olarak yayılır. Bu şekilde de gösterebiliriz. Işığın gidiş yolunu temsil eden doğrulara, yani hayali çizdiğimiz bu doğrulara biz ışık ışını veya ışın diyorduk. Ay, ampul, mum gibi örnekler verilmiş bu kez ve bunlar yine ışık kaynağı ancak yapay ışık kaynaklarına örnektir. Gölgenin oluşması ışığın doğrusal yayıldığının bir kanıtı aslında. Güneş tutulması da buna verilebilecek bir örnek. Gölgenin oluşması ışığın doğrusal yayıldığını gösteriyor bize. Işığın yayılması için maddesel ortam gerekli değildir. Yani ışık nokta nokta yayılır diyor. Yani ışık boşlukta da yayılabilir. Maddesel ortam yoksa boşluktan bahsediyor demektir. Zaten eğer ışık ışınlarının yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyulsaydı güneşten gelen ışık ışınları dünyamıza ulaşamazdı. Dolayısıyla güneş, bizim yıldızımız olan güneş bizim için ısı ve ışık kaynağı olamazdı. Işık ışınlarının bir engele çarparak geldiği ortama geri dönmesine biz yansıma diyoruz çocuklar. Ve yansıma iki şekilde gerçekleşiyor. Yani yüzeye bağlı olarak iki şekilde yansıma gözlemleyebiliyoruz. Bunlardan birisi düzgün yansıma, diğeri ise dağınık yansıma. Dikkat ederseniz bu görselde su yansıtıcı yüzey olmuş. Görsel manzara kısmı bu, alt kısmı da yansıma. Su yansıtıcı yüzey olmuş ve buradaki manzarayı biz yine suda da yansıttığı için bize görebiliyoruz. Düzgün yansımayla devam edelim. Düzgün yansımada yüzeyimizin pürüzsüz olması gerekiyor çocuklar.
Yani pürüzsüz yüzeye paralel gelen ışınlar yine paralel şekilde yansırlar. Yani dağılmaya uğramazlar. O zaman paralel geliyorsa paralel şekilde yollarına devam edecekler ve düzgün yansımada biraz önceki manzara örneğinde de görmüştük. Burada da görüyoruz su yansıtıcı yüzey ve biz cisimlerin görüntüsünü net olarak gözlemleyebiliyoruz. Dağınık yansımadaysa bu kez yüzeyimiz pürüzlü olmak zorunda. Adı üstünde dağınık. Yani dağıtılacak aslına bakarsanız pürüzlü bir yüzeye paralel gelen ışık ışınları, dikkat edin, yansıma şekillerine dağınık bir şekilde yansıyorlar. Dolayısıyla paralel gelse de farklı doğrultularda yansıyacak ve dağınık yansımanın sonucunda da biz cisimleri net olarak göremeyeceğiz. Pürüzlü ve pürüzsüz yüzeylere gelen ışık ışınlarının nasıl yansıdığından bahsettik. Yani düzgün ve dağınık yansıma. Şimdi pürüzsüz bir yüzeydeki yansımadan yola çıkarak biz gelen ışın, yansıyan ışın, yüzey normali tanımlarını yapalım. Gelen ışının yüzeyle temas ettiği noktadan başlayıp yüzeye çizilen dikmeye biz çocuklar yüzeyin normali ya da yüzey normali diyoruz. Yüzey normali ile gelen ışının yaptığı açı gelme açısı, yüzey normali ile yansıyan ışının yaptığı bu açı da yansıma açısı olarak adlandırılıyor. Yüzeyin normali ya da yüzey normali ne demek tekrar ifade edelim. Gelen ışının yüzeye temas ettiği noktadan yüzeye çizilen dikme. Yani dikme olduğuna göre buradaki açı değeri 90 derecedir demek istiyor. Dikme dediğinde açı değerinin 90 derece olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yansıma kanunlarına baktığımızda önce görselimiz gelsin. Gelen ışın, yüzey normali ve yansıyan ışının düzlemi aynıdır çocuklar. Yani aynı düzlem üzerindedirler. Birinci olarak birinci kuralımız aynı düzlem üzerinde olduklarını söyleyerek başlıyoruz. Peki düzgün yansımada neydi? Paralel gelen ışık ışınları yine paralel şekilde yansırdı. O halde gelme açısıyla yansıma açısının değerinin birbirine eşit olması gerekir. Yani gelme açısı yansıma açısına eşittir diyoruz ikinci olarak.
Üçüncü olarak bir yüzeye dik gelen ışık ışını kendi üzerinden geri yansır. Dolayısıyla normal doğrultusunda geldiğine göre burada gelme açısı veya yansıma açısından bahsetmem mümkün müdür? Mümkün değildir. Yani gelme açısı da yansıma açısı da 0 derecedir. Çünkü gelen ışık ışını normal doğrultusunda gelmiştir çocuklar. Örneklerle pekiştirelim. Gelen ışının yüzeyle yaptığı açıyı vermiş bana 30 derece. Gelme açısı yansıma açısını belirlememi istiyor ve buradaki soru işaretiyle belirttiği açıyı bulmamı istiyor. Şimdi gelme açısı normalle gelen ışının arasındaki açı değeriydi. O halde buranın tamamı 90 derece ise buradaki gelme açısını ben 90 dereceden 30 dereceyi çıkararak 60 derece olarak bulurum. Burası 60 derece. İkinci kural olarak ne demiştik? Gelme açısı yansıma açısına eşittir. O zaman yansıma açısı da 60 derece olmak zorunda. Burası da 60 derece. Soru işaretiyle belirttiği açı değeri ise buradaki açı değeriyle aynı olmak zorunda. Yani yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açıyla gelen ışının yüzeyle yaptığı açı değeri de birbirine eşit olacak. Yine benzer şekilde gelme açısı, yansıma açısı ve ışının aynayla yaptığı açı değerlerini bulmamız isteniyor. Burada gelen ışının yansıması bu şekilde. Şimdi gelen ışının yüzeyle yaptığı açı 40 derece ise yansıyan ışının yaptığı açı da yüzeyle yaptığı açı da 40 derece olacak. Yani ışının aynayla yaptığı açı 40 derece. Toplamı 90 derece olduğuna göre buraya kalan değer 50, yansıma açısı da yine 50 derece olacak. Yani buralarda 50 derece. Burada normali vermemiş bana. Bu sorularda normali bizim çizmemiz bekleniyor. Normal gelme açısıyla yansıma açısını ayırıyordu. Dolayısıyla bu iki açı değeri birbirine eşitse buradaki açı 40 derece, buradaki açı da 40 derece olmak zorunda. Yani gelme açısı da 40 derece, yansıma açısı da 40 derece. Peki ışının aynayla yaptığı açı toplamı 90 olduğuna göre buraya kalan açı 50 derece. Dolayısıyla buraya kalan açı değeri de 50 derecedir diyoruz.
Tekrar gelme açısı, yansıma açısı ve ışının aynayla yaptığı açı değerlerini bulacağız. Burada yansıyan ışının aynayla yaptığı açı değeri 10 derece ise gelen ışının aynayla yaptığı açı değeri de 10 derece olacak. Gelme açısını da 90 dereceden çıkartarak bulduğuma göre buraya 80 derece kalıyor. Dolayısıyla yansıma açım da 80 derece. Diğerine baktığımızda 20 derece aynayla 20 derece açı yapacak şekilde yansıyacak bu gelen ışın. Dolayısıyla A dediğimiz gelme açısı, buraya kalan değer 70 derece, toplamı 90 olduğuna göre yansıma açısı da 70 derece olmak zorunda. Işının aynayla yaptığı açı değeri de 20 derece. İki tane düz aynayla bir düzenek kurulmuş ve bana sorduğu birinci aynaya gönderilen ışın ikinci aynadan hangi açı değeriyle, yani yansıma açısını soruyor. Hangi açı değeriyle yansır diyor. Peki buradaki gelen ışın, birinci aynaya gelen ışın, burada birinci aynadan yansıyan ışın ve devam ettirmek zorundayım. Birinci aynadan yansıyan ışın artık çocuklar ikinci ayna için gelen ışın. Dolayısıyla buraya bir normal çizmek zorundayız ve bu da yansıması. İşte bana sorduğu açı değeri burası. Buradaki açı değerini soruyor. Yansıma açısını sorduğu için. Bu açı değerini bulmam isteniyor. O halde şuradaki gelen ışından başlayalım. Gelen ışın birinci aynayla 50 derecelik açı yapacak şekilde geliyor. Gelme açısı kaç derece? 40 derecedir. 90'dan çıkarttım. Yansıma açısı da 40 derece. Yansıyan ışının aynayla yaptığı açı da 50 derece olmak zorunda mı? Bakın burada ne oluştu? Bir üçgen oluştu. Üçgenin iç açılarından ben buradaki açı değerini bulabilir miyim? Bulabilirim. O zaman üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. 60 ile 50'yi topladım 110. 180'den 110 dereceyi çıkarttığımda buraya kalan açı değerinin 70 derece olduğunu bulabiliyorum. Şimdi gelen ışının ikinci aynayla yaptığı açı 70 derece. Gelme açısı değil. Gelme açısı kaç olacak? 20 derece olacak. Dolayısıyla yansıma açısı da 20 derece olacak.
Yani birinci aynaya gönderilen bu ışın ikinci aynadan 20 derecelik açı değeriyle yansır diyoruz. Ve böylece ders videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki ders videosuna kadar kendinize ve tabii ki feninize çok iyi bakın. Hoşça kalın.